Ferdi Özbeğen, beyaz piyanosunun başında, içli sesiyle kalplere dokunan bir efsane, sadece şarkı söylemedi, bir dönemin duygularına tercüman oldu. Onun sesiyle ağlayan sokak lambaları, onun melodisiyle susan yalnızlıklar vardı. Hem arabeskin hem Alaturka'nın kalbini tutan bir müzikal köprüydü. O sahneye çıktığında zaman durur, herkes onun anlattığı aşkı kendi hikayesi sanırdı. Dilek Taşı, Gizli Aşk, Tanrım gibi şarkılar, sadece notalar değil acıların, umutların ve terk edilişlerin sesiydi. Gömleklerinin ütüsü gibi hayatı da düzgün ama içi hep kırıktı. Kimsesizliği sesine, hayal kırıklıklarını tuşlara sakladı. Ferdi Özbeğen bu toprakların melodili yalnızlığıydı. Bugün hala çaldığında kalpler titriyorsa, bu onun gerçek bir sanatçı, gerçek bir hikaye olduğunu gösterir. Ferdi Özbeğen bir şarkı değil, bir duyguydu ve bazı duygular hiç ölmez.
Dönsen bile bulamazsın beni bende araya ayır.